Meşe Ormanında Manastır, Caspar David Friedrich. Çorak bir toprak parçasında, ölü görünümlü meşe ağaçlarının arasında yükselen gotik bir manastır harabesine bakıyoruz. Hafif bir sis bulutunun sarmaladığı mezarlıkta bazıları haç şeklindeki mezar taşları görülüyor. Bir keşiş grubu sessizce mezarların arasından geçerek bir tabutu manastırdan içeri taşıyor. Gün henüz batmış. Aydınlık hızla karanlık tarafından yutuluyor. Alman ressam Caspar David Friedrich, resimde romantizmin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Alman romantik düşüncesinin karanlık bir yanı vardı. Romantikler özellikle aydınlanma çağı olarak bilinen on sekizinci yüzyılda hayatın tüm gizemlerinin bilimsel verilerle açıklanabilir olmasına tepki duyuyor ve aklın anlayamadığı mistik sırların varlığına inanıyorlardı. Friedrich ve çağdaşı olan pek çok Alman için de hayatın gizemi, bilimin henüz tam açıklayamadığı doğada somutlaşıyordu. Romantikler için doğa en iyi ihtimalle gizemli, en kötü ihtimalle de kötücül bir güçtü. Bu yüzden resimlerinde karanlık ormanlar, puslu mezarlıklar, azgın dalgalı denizler ve seyyahları hedefe ulaştırmayan yollar görülür. Friedrich'in resminde ise keşişlerin taşıdığı tabutun eğri büğrü mezar taşlarıyla ürkütücü ağaçların arasından geçerek yıkıntı halindeki manastıra girişi aslında insan ömrünün sona ermesini ve bedenin maddeler dünyasında kalırken ruhun manevi dünyaya geçişini temsil eder. Friedrich'in çerçeveye sığdırdığı karanlık doğa manzarası aslında nasıl biteceği bilinmeyen öteki dünya yolculuğunun pek de kolay başlamadığını haber verir gibidir. Eserin arkasındaki fikir her ne kadar metafizik bir düşünceye dayansa da manastır harabesi gerçektir. Eldena Manastırı adını taşıyan ve kökeni on ikinci yüzyıla giden yapı, Almanya'nın kuzeydoğusundaki Greifswald'da bulunuyordu ve on altıncı yüzyıla kadar kullanılmıştı. Daha sonra önce Reform Hareketi'nin Almanya'da yayılması ve sonrasında otuz yıl savaşlarıyla manastır kullanılmaz hale gelir. on dokuzuncu yüzyılın başlarında ressam bu kalıntıyı keşfeder ve karanlık resimleri için mükemmel bir ilham kaynağı olduğunu düşünür. Bu manastır, ressamın başka resimlerinde de karşımıza çıkan bir unsurdur ve ikonografisinde belirgin bir yeri vardır.